Sevgili dostlar merhaba. Yemen'deki kriz büyüyor. Gerçekten 4 aydır süren bu krizi uluslararası toplum başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere çözemedi. Yemenliler Aden Körfezi kıyılarından ve Kızıldeniz kıyılarından geçen, yani Yemen'in çevresindeki su yollarından geçen İsrail bağlantılı gemilere saldırı kararı almıştı. Bunu da bu kararın da temelinde Gazze'deki İsrail operasyonları yer alıyordu. İsrail Gazze işgalini sona erdirmezse biz de bu saldırıları sona erdirmeyiz demişti Yemenli Husiler. Biliyorsunuz Yemen'de iki grup, temel olarak iki grup mevcut. Husiler genelde kuzey ve batı bölgelerinde hakim durumdalar. Aden merkezi ve uluslararası toplumun da tanıdığı rakip grup ise Yemen'in daha ziyade doğu ve güneyinde kontrolü elinde tutuyor. Uzun bir iç savaştan sonra Yemen şu anda kısmen sakinleşmiş durumda biliyorsunuz. Yemenli Husiler diyorlar ki İsrail saldırılarını durdursun, yoksa biz de saldırıları durdurmayız. Gemilere, İsrail bağlantılı gemilere saldırırız. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Husilere dönük bir operasyon başlattı biliyorsunuz. İngiltere de buna katıldı. Sonra uluslararası başka ülkelerden de katılımlar oldu. Mesela İtalya gibi, Yunanistan gibi bazı devletler de fırkateyn gemi yolladılar destek olmak amacıyla. Bunun üzerine Husiler açıklama yaptılar ve dediler ki İngiliz ve Amerikan gemilerine de, bize karşı saldırıda bulunan devletlerin gemilerine de biz burada saldırıda bulunacağız. Hedef haline geldi onlar da bu şekilde davranarak dediler. İşin açıkçası Yunanistan gibi denizcilikle ünlü bir devletin böyle bir riski neden aldığını anlamış değilim. Yemen'de kriz büyüyor. İlk defa Yemen'deki bu krizde sivil denizciler hayatını kaybetti. Yemen deniz saldırılarında en son 3 denizci öldü. Bir gemide 3 denizci öldü. 3'ü kritik, 4 denizci de yaralandı. Üçünün durumu gerçekten ağır. Amerika Birleşik Devletleri ise çaresiz görünüyor. Ayrıca geçen hafta biliyorsunuz Yemen açıklarında saldırıya uğramış olan bir başka gemi de battı. İlk defa Yemen saldırılarında bir gemi batıyor, ticari bir gemi batıyor. Gemiyle birlikte 21 bin metrik ton amonyum nitrat da denize karıştı. Bir tür gübre çeşidi bu amonyum nitrat. Bu da çevre sorunlarına yol açabilir diye bazı endişeler dile getiriliyor. İlk defa bir gemi battı. İlk defa sivil denizciler saldırılarda hayatlarını kaybettiler. Yemenli Husilerin saldırılarının ne kadar ciddi olduğunu bir kez daha bütün dünya görmüş oldu. Yine geçen haftanın önemli gelişmelerinden bir tanesi de Kızıldeniz'de yeraltı telekomünikasyon kablolarının kesilmesiydi.
ABD basını Husileri suçluyor. Daha doğrusu Amerikalı yetkililer Husileri suçluyor. İsrail bunu dile getirdi. Husiler kesmiştir diye. Yine Aden yönetimi de Husiler kesmiştir diyor ama Husiler de bunu kabul etmiyor. Evet, şimdi kısaca şöyle bir detaylara bakalım isterseniz. Yemen'de neler oluyor? Yalnız detaylara geçmeden önce şunu sizlere hatırlatmak isterim. Lütfen önünüze bir harita açın. Eğer uluslararası ilişkiler ile ilginiz birazcık var ise mutlaka haritayla çalışın. Çünkü uluslararası ilişkiler harita demektir. Bütün olaylar dünyanın kürenin üzerinde cereyan eder ve harita açmadan bu olayları anlamak çok zordur. Yani neredeyse imkansızdır. Haritaya baktığınızda ise Yemen'in, yani dünyanın en fakir devleti bilinen Yemen'in son derece stratejik bir arazi üzerine oturduğunu görürsünüz. Yemen, Kızıldeniz'in hemen giriş kapısı. Babel Mendeb diye böyle bir şey var, boğaz var. Afrika ile Yemen arasında daracık bir yerdir orası. Orası Kızıldeniz'in kilidi, anahtarı. Yani Mısır'a, Sudan'a, Suudi Arabistan'ın batı kıyılarına giden kara parçalarının kilidi durumunda. Kızıldeniz'in kapısı. Ve Kızıldeniz, Süveyş kanalının açılmasından sonra biliyorsunuz Hint Okyanusu'ndan, Çin'den, Japonya'dan, Kore'den, Hindistan'dan neyse artık Avrupa'ya, Akdeniz'e ve bizim de ülkemize ulaşmanın en kestirme yolu haline geldi. Dolayısıyla Yemen şu anda Avrupa ticaretinin de anahtarını bir anlamda elinde tutuyor o lokasyon. Orası bir karakol gibi görünüyor. Yine Yemen'in hemen güneyine baktığınız zaman batısında Kızıldeniz var. Güneyine baktığınız zaman Aden Körfezi ve Hint Okyanusu bağlantısı olduğunu görüyorsunuz. Yani bir okyanusun da en kritik yerlerinden birinde duruyor Yemen. Arabistan Yarımadası'nın da güneybatısında yine son derece kritik bir yerdedir Yemen. Yemen'i haritadan böyle bakar incelerseniz anlattıklarımız çok daha anlamlı hale gelecektir diye düşünüyorum. Detaylara geçelim. Amerika, Husilerin Aden Körfezi'nde gemiye saldırması sonucunda 3 denizcinin öldüğünü açıkladı. En az 4 denizcinin de yaralandığı açıklandı. Olay Husilerin gemilere saldırılarından bu yana ilk defa ticari nakliye mürettebatının ölümü anlamına geliyor. Biliyorsunuz yaklaşık 4 aydır Yemenli Husiler bu saldırıları gerçekleştiriyor ve ilk defa sivil mürettebattan ölümler oldu. Daha önceki saldırılarda efendim İHA gidiyor gemiye çarpıyordu. Çok bir etkisi olmuyordu. Büyük ihtimalle bu sefer geminin kritik bir yerine bu isabet etti attıkları füzeler. Saldırıya uğrayan geminin adı True Confidence gemisi. True Confidence demek gerçek güven demek. Yani bize güvenebilirsiniz. Hakiki güven. Gemi ismiyle müsemma değilmiş. Demek ki çok böyle güvenilir bir gemi değilmiş. Gemi saldırıya uğradı ve çok ağır hasar aldı. Etrafta görgü tanıkları da varmış. Çünkü gemi Yemen yakınlarından geçerken Husiler bunlara radyo frekansları üzerinden mesaj veriyorlar. Onlarla temasa geçiyorlar ve diyorlar ki rotanı değiştir, buradan geçme. Buradan geçersen saldırıya uğrayacaksın.
Ama geminin kaptanı, idaresi neyse artık bu uyarıları dikkate almıyor. Dikkate almayınca da Husiler saldırıyı gerçekleştiriyorlar. Husilerin iddiası geminin Amerikan gemisi olduğu yönünde. O konuda da bazı şeyler var, tartışmalar var. Gemi sahibi olan firma, biri Yunanistan bağlantılı, efendim diğeri neresiydi? Liberya mıydı? Belize miydi? Neyse artık onlar diyorlar ki hayır, gemi Amerika bağlantılı değil. Bazı uzmanlar da diyor ki Husiler geminin eski sahibi olan Amerikalı firmayı kayıtlarda gördüler. Eski bilgilerle hareket ettikleri için gemiye saldırdılar. Neyse ne, yani gemi saldırıya uğramış ve gemide büyük bir yangın çıkmış. Görgü tanıkları diyor ki geminin saldırıya uğradığı an çok büyük bir patlama gerçekleşti ve ardından da devasa bir bulut çıktı gemiden. Sonuçta 3 kişi ölmüş, 4 kişi de bu saldırıda yaralanmış. 3'ü de ağır kritik yaralıymış bu denizcilerin. True Confidence gemisi saldırıya uğradığında çelik ürünleri taşımaktaymış ve yine kargo yükü arasında bazı kamyonlar da bulunmaktaymış. Gemi nereden nereye hareket ediyor? Gemi Çin'den yola çıkmış, Lianyungang'dan yola çıkmış ve Suudi Arabistan'ın Cidde şehrine gitmekteymiş. Cidde'yi biliyorsunuz, Mekke, Medine, o bölge, Hicaz bölgesine yakın bir yerde Cidde, deniz kıyısında bir liman. Suudi Arabistan'ın Cidde limanına gidiyormuş. Demek ki gemi böyle kaç bin kilometre yol almış, tam böyle Cidde'ye varacakken, yani varış noktasına varacakken bu saldırıya uğramış ve artık bilemiyorum ki bu gemide batar mı yoksa, çünkü oldukça ağır yükü de var. Gemi batar mı yoksa yoluna devam edebilir mi, çekilir mi bilmiyorum ama mürettebatı boşaltılmış. Yani bütün mürettebat can kurtarma botları vesaire yoluyla kurtarılmış görünüyor en azından şu anki bilgilere göre. Husi saldırılarında şu ana kadar herhangi bir can kaybı dediğim gibi olmamıştı. Daha önce Galaxy diye bir gemiyi Husiler el koymuşlar ve Yemen limanına çekmişlerdi. Ama herhangi bir can kaybı olmamıştı. Hatta gemilerde ciddi bir hasar da oluşmamıştı. Yani gemiler saldırıda füze darbesi alsa da, İHA saldırısında işte ne bileyim oraya buraya bir takım çarpmalar olsa da yollarına devam ediyorlardı. İşte bu hasarsızlık algısı belki de bazı gemileri bu rotadan çıkmaktan alıkoydu. Büyük ihtimalle True Confidence gemisi de aman dedi, yani bu Yemen füzeleri zaten oldukça etkisiz. Bize saldırsalar da büyük ihtimalle biz bunları bertaraf ederiz. Nitekim gemide 20 mürettebat varmış ve 3-4 tane de güvenlik görevlisi var.
Belki buna da biraz güvendiler. Hani gemiye biri çıkmaya çalışırsa belki çatışmaya gireriz diye de düşündüler. Şu ana kadar Amerika'nın herhangi bir kaybı olmadığı ama iki askeri öldü. İki askeri nasıl öldü? Husilere giden İran silahlarını tespit etmek için böyle bölgeden geçen bir gemiye çıkmak isterken bu iki tane özel harekat askeri denize düşerek büyük ihtimalle boğularak öldüler. Ama çatışmalarda Amerika'nın herhangi bir kaybı olmadı. Husilerin saldırısı sonucunda herhangi bir kaybı olmadı. Dediğim gibi bu 3 kişilik ölüm, 3 denizcinin ölümü Husi saldırılarındaki ilk denizci ölümü, aynı zamanda da Husiler dışındaki ilk ölümler. Olay Aden kentinin 50 deniz mili veya 93 kilometre güneybatısında gerçekleşti. Ama gemi büyük ihtimalle sürükleniyor. Şu anda nerede olduğunu bilemiyoruz. Saldırının hemen ardından Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki uluslararası gücün Hudeyde Uluslararası Havaalanı'nı vurduğu iddia ediliyor. Büyük ihtimalle Amerikan uçakları vurdu. Belki İngiliz uçakları da buna katılmıştır. Amerikalılar biliyorsunuz 1-2 aydır Husilere karşı bir operasyon başlattı. Saldırılar başlattı. Buna İngiliz uçakları da destek oluyor, füzeleri de destek oluyor ve Yemen'de bazı noktaları vuruyorlar. Amerikalılar Husileri vurduklarını iddia ediyorlar. Bir de geçtiğimiz hafta önemli bir gelişmede Belize bayraklı kargo gemisi Rubymar'ın batmasıydı. İlk defa Yemen saldırılarında bir gemi battı. Denizin dibini boyladı. Aslında Rubymar gemisi Husi saldırısına 2 hafta kadar önce uğramıştı Kızıldeniz'de. Saldırıya Babel Mendeb boğazı yakınlarında uğradı gemi. Yani Rubymar Babel Mendeb'den geçerken saldırıya uğradı. Fakat yaralı gemi, hasar almış olan gemi yavaş yavaş su almaya başladı. Fakat uzaklaştı. Kızıldeniz bölgesine doğru uzaklaştı. En sonunda da battı. Mürettebatından herhangi bir yaralı veya ölü olmadı. Kurtarıldı mürettebatı ama koca gemi denizin dibini boyladı. Yükü, bunun kargo yükü 21 bin ton amonyum nitrat gübresiydi. Dolayısıyla geminin batmasıyla birlikte bu amonyum nitrat gübresi de çevreye yayıldı. Kızıldeniz'in, Aden Körfezi'nin deniz altı da üstü de gerçekten görülmeye değer yerler. Muhteşem bir canlı faunası var. Dolayısıyla bu işte amonyum nitrat gübresi bu canlılık üzerinde nasıl bir etki yapar, nasıl bir çevre riski oluşturur bunu bilemiyoruz. Ama bu konuda da kaygılar etrafta çokça konuşuluyor. Yine burada amonyum nitrat gübresi var. Başka gemiler, tankerler, gemi petrol yüklü.
Eğer bu gemilerden batan veya havaya uçan, infilak eden olur ise bu petrolün denize yayılması halinde yine çevre felaketi olabileceği konusunda da endişeler dile getiriliyor. Geçen haftanın önemli gelişmelerinden bir tanesi Yemen bölgesinde denizaltı kablolarının kesilmesiydi. Kızıldeniz'den geçen ve Çin ile Uzak Asya ile Avrupa'yı birbirine, Batı dünyasını birbirine bağlayan kabloların hatırı sayılır bir kısmı bu bölgeden geçiyor. Denizin altından geçiyor. Ve bu kabloların kesildiği iddia edildi. İddia sahibi şirketin sahibi ve Asya ile Avrupa, Amerika arasındaki iletişimde, internet iletişiminde çok ciddi aksamalara yol açtı bu kabloların kesilmiş olması. Tabii çok ciddi bir maddi hasar da söz konusu. Aslına bakarsanız bir ay kadar önce Aden merkezli Yemen'deki rakip hükümet bu kabloları Husilerin kesebileceğini iddia etmişti. Yine bir İsrail gazetesi Husilerin kablolara saldırabileceğini iddia etmişti, söylemişti. Şimdi Husiler ise daha önceki açıklamalarında kesinlikle gemiler dışında bir hedeflerinin olmadığını, iletişim kablolarına dönük herhangi bir saldırılarının da söz konusu olamayacağını söylüyorlardı. Nitekim bu saldırıdan sonra da, yani oldu mu olmadı mı, nasıl oldu, kim yaptı belli değil. Kabloların kesilmesinden sonra yine Husiler açıklama yaptılar ve dediler ki biz bunu yapmadık. Biz kablolara dönük herhangi bir tehdit oluşturmuyoruz. Hatta ve hatta dediler, buradan geçecek kablolar konusunda firmalar bizimle konuşurlarsa biz onlara yardımcı da oluruz. Hani buraya kablo döşenecek veya tamirat yapılacak neyse artık biz onlara yardımcı da oluruz. Bizim dediler tek hedefimiz var, o da İsrail bağlantılı gemiler. Şimdi İngiliz, Amerikan bağlantılı gemiler de hedefe girdi ama onun dışında bizim telekomünikasyon kablosuyla falan işimiz yok dediler. Bazı uzmanlar diyor ki bu şey de olabilir. Bazı gemiler biliyorsunuz çapa alıyor ve kazara bilmeden veyahut da beceriksizlikle o kabloları koparmış olabilir diyen bazı uzmanlar da var. Bilinemiyor. Şu anda araştırma devam ediyor ama Husiler yalanlıyor. İsrail bağlantılı bazı yayın organları ise bunu mutlaka Husiler yapmıştır diyorlar. Şimdi sona geldik. Şöyle bağlayalım sonuç kısmında. Amerika ve İngiltere Yemen'i durduramıyor. Şimdi dedim ya, Yemen dünyanın en fakir devletlerinden bir tanesi, belki de en fakiri. Kaç yıl boyunca iç savaş yaşadı. Ciddi bir sanayisi, ciddi bir ekonomisi maalesef yok Yemen'in. Çok da nüfus var, onu dahi beslemekte zorlanıyorlar. Ve şimdi bunlar dünyaya adeta kafa tutuyorlar. İsrail'e, Amerika'ya, İngiltere'ye, dünyanın en güçlü işte bilinen ülkelerine, güçlerine karşı kafa tutuyorlar, meydan okuyorlar. Ve Amerika'nın yaklaşık 2 aydır süren saldırılarına rağmen yani Yemen duracak gibi görünmüyor. Hatta ve hatta Amerika saldırıları başladıktan sonra Husilerin gemilere dönük saldırıları 2 misline çıkmış. Yani Amerika şunu söylüyordu: biz gideriz Husilerin önemli merkezlerini vururuz. Onlar da akıllanırlar, görürler neyle karşı karşıya olduklarını, bu saldırılardan vazgeçerler.
Dünyanın en etkili böyle akıllı güdümlü füzelerini kullandılar. Uçaklardan onları gönderdiler. Böyle yeri cehenneme çevirecek bir ateş gücünden bahsediyoruz. Böyle yüzlerce füze attılar Amerikalılar, İngilizler. Ama görünen o ki her saldırıları sonunda Husiler çıkıyor, böyle bir şey gönderiyorlar. Bir gemiye saldırıyorlar. Saldırılar iki misli arttı. Bakın o günlerde biz şunu ifade etmiştik. Amerika daha ilk saldırılarını yaptığında dedik ki bunlar Husileri ne yapmaz? İkna etmez veya caydırmaz. Amerika bu şekilde Husileri korkutamaz. Bilakis Husiler bundan memnun olurlar. Neden? Çünkü Husiler böyle bir grup, ideolojik bir grup, bir davaları var. Ve adamların maksadı Amerika ile savaşmak, İsrail ile savaşmak. En büyük düşmanları bunlar. Buna İngilizleri de koyabilirsiniz. Ve Yemen'den Amerika'ya ulaşamıyorlar. Veya Yemen'den İsrail'e ulaşamıyorlar. Öyle füzeleri çok gelişmiş değil. Attıkları füze de havada zaten yakalanıyor. Düşse de zaten etkisi çok sınırlı. O nedenle Yemenliler istiyor ki Amerikalılarla yüz yüze gelebilsinler. Hatta İsrail böyle bir asker masker gönderse Yemen tarafına daha mutlu olacaklar. Çünkü eğer İsraillileri öldürürlerse, Amerikalıları öldürürlerse Yemenliler müthiş bir sevap kazanacaklarını düşünüyorlar. Bu işin bir de hani dini boyutu da var, inanç boyutu da var. Müslümanlara, Araplara çok büyük bir katkı yapacaklarına inanıyorlar. Evet, bu saldırıda efendim Yemen zayıftır. Hani yenilir, ölürler. Ölürlerse de şehit olacaklarını ve cennete gideceklerini düşünüyorlar. Dolayısıyla iki türlü de Yemenliler kazanacakları inancına sahipler. Kazan kazan, her türlü kazanırız diyorlar. Ayakta kalırsak gazi oluruz, ölürsek şehit oluruz. Yeter ki o Amerikalı bir gelsin bakayım buraya. Hani beni cennete gönderecek posta gibi öyle düşünmek lazım. Nitekim Amerikan saldırıları arttıkça Husilere dönük olarak Husiler daha da aşka geldiler. Efendim ne kadar haklı olduklarını düşünmeye başladılar. Zaten işin başından beri Husiler Yemen'de çok büyük popülarite kazandılar. Yemen'de bir iç savaş vardı. Husilerin sevmeyeni vardı, seveni vardı biliyorsunuz. Ama İsrail karşıtı söylem ve İsrail bağlantılı gemilere yaptıkları saldırılar sonucunda Yemen'de pek çok insan Husilere adeta böyle çok büyük saygı duydular. Aşık olanlar var yani. Yani tam işte istediğimiz şey bu diyen çok insan var. Yemen'de Batı karşıtlığının ciddi bir temeli zaten mevcuttu biliyorsunuz. Geçmişte de vardı. Yani o Salih döneminde falan bile Yemen toplumu Amerika'ya karşı böyle bir şey, ne derler, isyankar bir tavrı her zaman oldu. Zaten Yemenler biraz dik başlı bilinirler. Yani İslam dünyasında da ta yani eski çağlara kadar böyle bilinirler. Biraz böyle serttirler duruşları itibariyle. Nitekim Amerikan ve İngiliz saldırıları adeta Husileri kırbaçladı, aşka getirdi, cesaretlendirdi ve saldırılarını daha da arttırdılar. Amerikalılar ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Böyle bazen bir yetkili çıkıyor veyahut da gazetelere bir demeç veriyorlar. Efendim diyorlar, biz aslında Yemen'de çok kuvvetli istihbarata sahip değiliz. Uzun yıllar biz Yemen'i ne derler ihmal ettik.
Biraz daha CIA'nin orada çalışması lazım. O yüzden yani biz vuruyoruz ama sonuçta adamların da ateş gücü bir türlü bitmiyor. Biz anlamadık. Sanki bitmeyen bir cephanelikleri var gibi açıklamaları ben gazetelerde, yayın organlarında görüyorum. Yani Amerikalılar sızlanıyorlar. Bu işin çaresi nedir? Yani Amerikan kafası, İngiliz kafası nasıl düşünür diye düşünecek olur isek bu işin çaresi onlara göre belli. O nedir? Bölgesel bir devletin bu işe dahil olması. Bahreyn'in işte bu güçte, uluslararası güçte bir gemisi falan var ama Bahreyn kim? Yani Bahreyn'in böyle bir gücü olmaz. Amerikalılar özellikle Suudi Arabistan'ın bu işe girmesini istiyorlar Yemen'e karşı. Suudi Arabistan ise bu işe girmek istemiyor. Daha önce biliyorsunuz Suudi Arabistan İran'la birlikte, yani ayrı ayrı karşı cephede Yemen'de taraftılar. Ve iç savaş bu sayede devam ediyordu. Bir tarafı Suudlar destekliyor, bir tarafı işte İran destekliyor, silah temin ediyorlar falan falan. Ama Çin devreye girdi 2023 işte başları gibi ve Çin Suudi Arabistan'la İran'ı barıştırdı. Ve bu barışın teminatı da bir anlamda Yemen'deki iç savaşın sona ermesi. Suudi Arabistan Yemen'e girmiyor, karışmak istemiyor. Çünkü İran'la kapışmak istemiyor. Çünkü işte bölgede bir çatışmanın tarafı olmak istemiyor. Ayrıca Suudi Arabistan Husilerle savaşa girerse belki de Suudi Arabistan gemileri veya Suudi Arabistan'a gelecek kargolar daha çok hedef olur. Özellikle de tankerler, petrol taşıyan efendim veyahut da işte gaz, sıvılaştırılmış gaz taşıyan tankerler. Bunu istemiyor Suudi Arabistan. İşte Yemen'de bir ateş yükseliyor diyorlar, yani tarihsel olarak böyle bir şey de vardır. Yaygın bilinen bir söz de vardır. Yemen'deki ateşi yükseltmek, harlamak istemiyor Suudi Arabistan. Çünkü ateş kendi bölgesinde, kendi evinin, kendi evi sayılır orası. Başka kim olabilir? Mesela Mısır olabilir. Bu işten zarar gören ülkelerden biri Mısır. Yani o konuda çok böyle bir belirti görmedim. Ama Mısır'ın kışkırtıldığını düşünüyorum. Yani adım gibi eminim derler yani, öyle bir his var içimde. Mısır Yemen'e müdahale etsin diye kışkırtılıyor diye düşünüyorum. Geçmişte Mısır'ın Suudi Arabistan'a karşı Yemen'de böyle bir müdahalesi de oldu biliyorsunuz. Nasır döneminde oldu. Benzeri bir şey yine olabilir mi? Olabilir. Mısır bu işi çözebilir mi? Çok zor. Ama Amerikalılar hani üzerlerinden bir yükü atabilmek için böyle bir yöntem deneyebilirler mi? Bilemiyorum. Bakacağız, göreceğiz. İkinci çare ise Yemen'deki iç savaşı harlamak. Yemen'deki iç savaşı iyice ateşlemek. Bunu yine batılı ülkeler yapmak isteyebilirler. Yani Husiler ile Aden merkezi arasındaki savaş şu an itibariyle öyle çok ciddi bir çatışma görünmüyor. Bu çatışma teşvik edilebilir. Sonra burada El-Kaide devreye sokulabilir. Veya El-Kaide gibi bazı yapılar vardır. Yani her yerde joker gibi işe yarayan böyle gruplar var. Yemen'deki bir iç çatışma Husileri Deniz yoluyla ilgilenmekten alıkoyup Yemen'in içerisinde bir bataklığa, çatışmaya sokabilir. Ya bunlar hep böyle alternatifler ama bunu da yapabilmek için yine beceri gerekir. Yani yerel de bir beceri gerekir, yardım gerekir. Biliyorsunuz Husilerin İran destekli olduğu sürekli olarak tekrarlanıyor. Husilerin İran'dan bir destek aldığı da muhakkak. Kullandıkları füzeler genellikle İran yapımı veyahut da Kuzey Kore yapımı olduğu düşünülüyor. İnsansız hava araçları da İran'ın Rusya'ya verdiği o Şahit insansız hava araçlarının eski versiyonları. Bu da enteresandır. İran yani en son teknolojisinden ziyade eski teknolojileri vermiş gibi görünüyor. Ancak Husilerin ellerinde bol miktarda füze, İHA olduğu, mühimmat olduğu anlaşılıyor. Bunun da İran tarafından kaçak deniz yoluyla temin edildiği söyleniyor. Amerika bu gemileri durdurmaya çalışıyor falan deniyor ama niye durduramıyor? Onlar da şu an için bilmiyoruz. Açıkçası bilmiyoruz. Evet, Yemen'de ilk gemi battı ve ilk denizci kaybı yaşandı. Yani sivil mürettebat ölümleri gerçekleşti ve Kızıldeniz'de bir telekomünikasyon kablosu kesildi. Kim yaptı, ne yaptı, nasıl oldu, bunların sonuçları ne olur? Bunları analiz etmeye çalıştık. Önümüzdeki günlerde bilgiler aktıkça daha derinleştirmeye çalışacağız bu tahlillerimizi. Şimdilik bu kadar. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.